Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı on ikinci sınıf İnkılap Tarihi dersinin kazanım kavrama testi yediyi çözmek istiyorum. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı birinci test. Birinci sorudan başlayalım. Verilen inkılaplar aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileriyle doğrudan ilgilidir demiş. Doğrudan dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bazı e, verilenler birkaç ilkeyi de ilgilendirebiliyor. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Seçme seçilme hakkı arkadaşlar cumhuriyetçilikle ilgilidir. Soyadı kanunun kabulü. Bu da arkadaşlar herkese bir soyad verilmiştir. Mesela Mehmet'in oğlu Mehmet deniyordu eskiden. Soyadı verildikten sonra mesela Yıldırım olsun, Mehmet Yıldırım deniyor ve bu karışıklığa da engel oluyor. Bu da halkçılıkla ilgilidir. Türk parasını koruma kanunu çıkartılması. Türk kelimesi gördüğümüz zaman arkadaşlar milliyetçilik dememiz lazım. Şimdi bire cumhuriyetçilik dedik. İki şıkka indi. Ya A ya da C. Halkçılık da iki arkadaşlar. Cevabımız A'ymış. Devam edelim. İkinci soruda verilen uygulamalar aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileriyle doğru eşleştirilmiştir? Halkın seçtiği kişilerin belli bir süre için devlet yönetiminde bulunması. Bu cumhuriyetçiliktir arkadaşlar. Halkın bütün kurum ve kuruluşlardan eşit yararlanma hakkının olması. Bu da arkadaşlar halkçılıkla ilgilidir. Türkiye'nin ulusal çıkarlarının gözetilmesi. Ulusal kelimesi gördüğümüz zaman arkadaşlar milliyetçilikle ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cevabımız A'ymış. Devam edelim. Üçüncü soruda yukarıda verilenlerden hangilerinin cumhuriyetçilik ilkesinin savunduğu düşünceler olduğu söylenebilir demiş. Çok partili siyasi yaşam. Evet arkadaşlar, cumhuriyetçilikle alakalıdır. Tüm yurttaşların haklarının güvence altına alınması. Bu da arkadaşlar cumhuriyetçilikle alakalıdır. Seçim ve halk iradesinin temsil edilmesi. Bu da cumhuriyetçilikle alakalıdır. Hepsi doğru arkadaşlar. E diyebiliriz. Devam edelim. Dördüncü soruda Cumhuriyetçilik ilkesi seçme ve seçilme hakkının tüm vatandaşlara verilmesini ve yönetimde eşitliği esas alır. Buna göre Cumhuriyetçilik ilkesinin aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar seçme ve seçilme hakkı cumhuriyetçilikti değil mi?
halkının tümüne vermesi de tüm vatandaşlara tanınıyorsa bu da halkçılıkla alakalıdır. Yani bir e, cümleden hem cumhuriyetçilik hem de halkçılıkla ilgili olduğunu e, ilişkilendirebiliyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Cevabımız A. Beşinci soruda yukarıdaki çalışmaların Atatürk hangi ilkesi doğrultusunda olduğu söylenebilir demiş. Cumhuriyet döneminde Türk dili üzerine çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar ile Türkçenin zenginliği ortaya koyulurken yabancı dillerin boyunduruğunda da kurtul, kurtarılması amaçlanmıştır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz Türk dili, Türkçenin öneminden bahsediyor. O zaman Türk'ün, Türkçenin olduğu yerlerde ulusal bir e, birlik söz konusu. Bu da milliyetçilikle alakalıdır. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Milliyetçilik ilkesi doğrultusunda açılan bu kurumların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu arkadaşlar bunlar. Bakalım, tam bağımsızlığa kavuşmak, eğitimin devletin kontrolünü almak, Türkçenin zenginliği ortaya koymak. Bu arkadaşlar Türk dilinin, Türk Dil Kurumu'nun amacıdır. Okuma yazma oranını arttırmak Türk Dil Kurumu'nun amacıdır. İkisinin amacı sorulduğu için arkadaşlar milli şuuru ve kültürü geliştirmek olacak. Cevabımız E. Devam edelim. Yedinci soruda Atatürk döneminde devletin ekonomi alanında düzenleyici ve denetleyici bir rol oynaması aşağıdaki ilkelerden hangisini zorunlu kılmıştır? Bu arkadaşlar ekonomiden bahsediyorsa devletçilikle ilgilidir. Cevabımız Bursa. Devam edelim. Sekizinci soruda Cumhuriyet'in ilk yıllarında kız ve erkek çocuklarına eğitim sisteminde istedikleri biçimde faydalanma yolunun açılması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin uygulandığının kanıtıdır. Kız ve erkek ayrımı yapmadan arkadaşlar eğitim imkanı sağlıyorsa bu halkçılığa girmektedir. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu soruda verilen inkılaplar Atatürk ilkelerinden hangileriyle doğrudan ilgilidir? Dikkat ederseniz doğrudan demiş. beş yıllık kalkınma planının uygulanması bu arkadaşlar devletçilikle ilgilidir. Aşar vergisinin kaldırılması halkçılıkla ilgilidir. Vergi kaldırılırsa arkadaşlar halk daha rahat eder. Şeriye ve evkaf e, vekaletinin kaldırılması. Bunun yerine Diyanet İşleri Başkanlığı geliyor arkadaşlar. Bu da laiklikle ilgilidir. Cevabımız A'ymış. Devam edelim.
Cumhuriyet dönemine ait bu uygulamaları aşağıdaki alanlardan hangisinde ilerlemek için yapıldığı savunulabilir? Dini, siyasi, idari, ekonomik, kültürel. Tarım kredi kooperatiflerinin açılması, sanayi tesisi kurulacak girişimcilere vergi muafiyetinin getirilmesi, aşağı vergisinin kaldırılması. Bunlar hepsi arkadaşlar ekonomikle ilgilidir. Cevabımız D. Devam edelim. Verilen inkılaplar Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir demiş. Pratik olmayan ölçü birimlerin değiştirilmesi, mesela arşınken kilogramın ve e, uzunluk, mesela arşın, uzunlukların e, metre, santimetre, mesela kilogramların gelmesi, arşınların iptal edilmesi gibi e, karış, arşın vesaire iptal ediliyor arkadaşlar. E, hafta tatilinin cumadan pazara alınması, e, miladi takvimin kabul edilmesi. Bunlar hepsi arkadaşlar inkılapçılıkla ilgilidir. Tamam mı? Yenilik yapılıyor direkt. Devam edelim. on ikinci soruda Türkiye Cumhuriyeti'nde çağın gelişen şartlarına göre değişime ve modernleşmeyi sağlamak amacıyla yapılan bütün çalışmalar aşağıdaki ilkelerden hangisinin kapsamında değerlendirilebilir? Demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar, değişim, modernleşme sağlıyorsa bu inkılapçılıkla ilgilidir. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.